Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Krallar gibi kazanmak için krallar gibi kuponlarımızı oluşturacağız yine. Bu videoda temsilcilerimizin Avrupa sınavları olacak. Galatasaray Tottenham, AZ Alkmaar Fenerbahçe maçlarından bir kupon, Kopenhag Başakşehir maçında bir sürpriz tekli. Bunun yanı sıra basketbola da ucundan köşesinden de olsa bir göz atacağız. Bayern Münih Žalgiris Kaunas, Olimpia Milano Real Madrid karşılaşmaları da Euroleague bülteninden gündemimizdeki mücadeleler olacak. Arkadaşlar, krallar gibi kazanmak için videolarımızda sürdürülebilirliği sağlamamız gerek. Sürdürülebilirliği sağlamamız için motivasyonumu yükseltmemiz gerek. Bu noktada desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına. Kazanma şansımızı birlikte yükseltebilmek adına sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Aboneliğiniz ve beğenileriniz fazlasıyla önemli. Bu şekilde algoritmada ön plana çıkmış oluruz ve daha çok insanın karşısına çıktığımızda izlenme sayımız da doğal olarak artar. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin dostlar. Gündemimize futbol karşılaşmaları ile giriş yapalım. Galatasaray Tottenham maçı ile haydi başlayalım. 20.45'te oynanacak Rams Park'taki bu mücadele. Galatasaray'ın sahaya kalede Muslera, stoper ikilisi olarak Davinson Sanchez ve Abdülkerim, solda Jelert, sağda Kaan Ayhan. Ön libero pozisyonunda Lucas Torreira, hemen yanında Gabriel Sara, sağda Barış Alper, solda Yunus ve ileri uçta çift forvet olarak Victor Osimhen, Mauro Icardi ikilisiyle başlamasını bekliyoruz. Tottenham'da teknik direktör rotasyondan bahsetmişti. Onlardan evet bir rotasyon bekliyoruz ama yine de Heung-min Son ve James Maddison'un sahada olacağı bir kadro, ofansif bir anlayış sahada göreceğiz gibi Tottenham'dan. Kalede Forster, stoperde Dragusin ve Davies, solda Gray, sağda Porro, orta saha hattında Bissouma, Maddison ve Bergvall, forvet hattında Johnson, Son ve Lancashire olacak gibi Tottenham Hotspur cephesinde. Tottenham bu sezon UEFA Avrupa Ligi'ne 3'te 3'le giriş yaptı. Cepten yeme imkanları var gibi görünüyor şu anda. Galatasaray ise 3 maç sonunda 2 galibiyet 1 beraberlikte Rigas deplasmanında aslında kazanılabileceği bir noktadaydı. Galatasaray 2-0'da öne geçmişti ama maçı kendi elleriyle rakibe puanı hediye etti diyebiliriz. 2 puanı bıraktı Galatasaray orada. Açıkçası temsilcimizin bu karşılaşmaya ekstra iştahlı başlayacağını düşünüyorum ben. Özellikle Icardi ve Osimhen'in kendilerini gösterebilmek adına bu mücadeleye daha motive bir görüntüyle çıkacağı görüşündeyim. Tottenham'da da yine etkili orta saha oyuncuları var. Açık bir futbol bekliyorum onlardan da. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. 2.5 üst denenebilir, yüksek tempolu bol gollü bir maç olacağı görüşündeyim. AZ Alkmaar Fenerbahçe 23.00'da başlayacak bu mücadele.
AZ Alkmaar'ın bu karşılaşma öncesinde UEFA Avrupa Ligi'nde çıktığı 3 karşılaşmada bir galibiyet 2 mağlubiyeti var. Fenerbahçe ise 3 maçta bir galibiyet aldı, 2 kez sahadan beraberlikle ayrıldı. Namağlup takımlardan birisi konumunda. Sarı lacivertlerin bu karşılaşmaya kalede Livakovic, stoper ikilisi olarak Becao ve Çağlar. Sağda Osayi Samuel, solda Mert Müldür. Önlerinde Fred ve Amrabat. Tadic sağda, Saint-Maximin solda, Szymański ortalarında ve En-Nesyri ileri uçta başlamasını muhtemel görüyoruz. Diğer tarafta AZ Alkmaar'ın kalede Oduro, sağ tarafta Maikuma, sol tarafta David. Dekker Penetra ikilisi stoperde Klasie, Mijmans ve Belic orta saha attı. Lahto Poku ve Parrot ileri uç üçlüsüyle maça başlayacağını ön görmekteyiz. AZ Alkmaar son dönemde çok formsuz. Avrupa Ligi'nde zaten galibiyet noktasında sıkıntı yaşayan bir takımlar, sadece Elfsborg'u yenebildiler. Hollanda'da Eredivisie'de de son 5 maçlarını kazanamadıklarını, sadece evlerinde Go Ahead Eagles'a karşı bir puan koparabildiklerini, bunun dışında çıktıkları 4 maçı kaybettiklerini vurgulamamız lazım. İyi top oynamıyorlar son dönemde. Fenerbahçe'nin ben bu deplasmandan puanı kurtarabileceğini düşünüyorum en azından ki kazanırsa da temsilcimiz şaşırmam. Umarım sarı lacivertlerimiz de, sarı kırmızılılarımız da, Başakşehir'imiz de, turuncularımız da kazanır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmada 0-2 çifte şansa yöneleceğim. Denenebilir alternatif için maç sonucu 2 tercihim de mevcut. Kombinimiz şu şekilde oluştu. Galatasaray Tottenham 2.5 üst dedik. Ve AZ Alkmaar Fenerbahçe maçında da 0-2 çifte şans dedik. Buraya kadar videoyu izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Hadi videoyu beğendiyseniz ikinci kombinemize geçelim. Basketbol maçlarına bakalım, ardından Kopenhag Başakşehir diyeceğiz. Olimpia Milano Real Madrid'i ağırlıyor. 7 Kasım'da 22.30'da başlayacak Mediolanum Forum'daki bu mücadele. Real Madrid'de Chus Mateo, Olimpia Milano'da Ettore Messina, eleştiri oklarının hedefindeki teknik adamlar. Olimpia Milano bu sezon Euroleague'de 7 maçta 2 galibiyet 5 mağlubiyet alırken Real Madrid'de 7'de 3 ile kötü diyebileceğimiz bir başlangıç yaptı aslında sezona. Real Madrid'de tabi yaz döneminde emekliye ayrılan Rudy Fernandez ve Sergio Rodriguez'in yokluğu kolay kolay kapanır yokluklar, doldurulabilecek noktalar değil. Takıma abilik eden isimlerdi bunlar. Şimdi Sergio Llull'dan bu görevi bekliyorlar. Belki Facundo Campazzo'dan bu görevi bekliyorlar. Zaman içinde sistem oturacaktır. Mario Hezonja ve takımda Walter Tavares'in etkinliğinin ben biraz daha artmasını bekliyorum sezon içinde. Tabi Dzenan Musa'ya da değinmemiz lazım. O da artık bir yıldız statüsünde oynuyorsa eğer maç kazanabilmeli. Maç kazandıran oyuncu olabilmeli. Milano'da Ettore Messina bir türlü o modern basketbolu ayak uyduramadı. Bir Euroleague efsanesi Messina ama keşke öyle kalsaydı. Ya son 3 sezondur Milano'da hiçbir varlık göstermedi. Büyük bütçelerle aslında mücadele ediyorlar. Devamlı transferler. İşte Mirotic gibi Euroleague'in en çok para kazanan oyuncusunu kadrolarına kattılar. O zamanın en yüksek maaşıyla kadrolarına kattılar. Ama bir verim de Mirotic'ten bugüne kadar çok aldığını söyleyemeyiz Messina'nın. Mirotic liderliğindeki diyelim, saha içi liderliğindeki diyelim Milano ya maç kazanma noktasında bu sezonda sıkıntı çekiyor. Žalgiris Kaunas'a karşı evinde 27 sayı öndeyken 13 dakikada maç verdi. Hadi 27 sayı maç başında öndesindir. Maçı verirsin. Onu da anlamam da hadi belki diyelim. Ama 13 dakikada 27 sayıdan hem de kendi evinde maç vermek nedir? Ben bu karşılaşmada Real Madrid tarafındayım. Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Onlar biraz daha bu kara bulutları üzerinden dağıtmaya uygun bir yapıdalar. Maç sonucu 2 denenebilir. Bayern Münih Žalgiris Kaunas maçı 22.45'te başlayacak. Bayern Münih'te Žalgiris Kaunas'ta şu anda formda ekipler. Žalgiris 7 maçta 6, Bayern 7 maçta 5 galibiyet aldı Euroleague'de. Ama bu iki takımın da ilerleyen dönemde düşüşe geçmesini bekliyorum. İki takımın da playoff yarışında biraz gerilerde kalabileceğini, hatta play-in hattında mücadele edebileceğini düşünmekteyim açıkçası. Bayern Münih'in kadrosuna baktığımızda Shabazz Napier ve Carson Edwards ile dış atışları zorlayan bir takımlar ve evlerinde özellikle ritim bulduklarında bunlardan fazlasıyla verim alıyorlar. Andrea Trinchieri'nin Žalgiris'i ise tam bir koç takımı. Ama zaman zaman işte oyun tıkandığında üretkenlik noktasında sıkıntı yaşayabilen bir ekip. Şu ana kadar şans faktörü de yanlarındaydı ama Bayern Münih deplasmanında ben zorlanacaklarını düşünüyorum. Her ne kadar yeni transferleri olsa da. Ben bu karşılaşmada Bayern tarafındayım. Ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu 1 denenebilir. Basketbol kombinimiz şu şekilde oluştu. Olimpia Milano Real Madrid maç sonucu 2. Bayern Münih Žalgiris Kaunas maç sonucu 1 dedik. Şimdi sürpriz teklimize bakalım, göz atalım hemen. Kopenhag Başakşehir maçı ile sürpriz teklimiz için karşınızdayım. 23.00'da Parkı'nda oynanacak bu mücadele. Başakşehir zorlu bir fikstür çekti UEFA Konferans Ligi'nde ama bundan da ötesi çok motive bir görüntü de değil Çağdaş Atan'ın ekibi. Bu maçta bir reaksiyon bekliyorum artık Başakşehir'den ki CC'ye karşı alınan 5-1'lik mağlubiyet oyun anlamında top büyük bölümde Başakşehir'deydi ama yani savunma konsantrasyonu düşüktü temsilcimizin bu mücadelede. Artık bir reaksiyon göstermeleri gerek. Maça hızlı başlayabilir diye düşünüyorum Başakşehir ama Kopenhag da evinde kolay kolay pes etmez. Şöyle bir sürpriz öneride bulunacağım. İlk yarı 2, maç sonucu 0. Sürpriz olduğunu unutmadan tadımlık miktarda denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.